Selamlar millet. Şimdi sizlere Esrarengiz Kasaba'nın şeytanı ve bizim baş düşmanımız olan Bill'in yazmış olduğu kitabı Türkçe olarak seslendireceğim. Bu ikinci bölüm olduğu için eğer kitabın başını merak ediyorsanız lütfen ilk bölümü izleyin. Ha, eğer izlemişseniz hemen lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Yeni kitabınız için tebrikler. Bill'in kitabı sonsuza dek hayatınıza dair yeni rehberiniz olacak. Eğer okuma konusunda ikinci kez düşünmeye başladıysanız çok kötü. Bu kitaptan kurtulmanın bir yolu yok. Hadi atmaya çalışın. Cesaret ediyorum. Seni mezarına kadar takip edeceğim. Bu kitap şunları içerir. Gerçek bir insan omurgası, acaba kimden çaldılar bilmiyorum. Preslenmiş, püre haline getirilmiş insan beyni maddesinden yapılmış kağıt, her şeye saldırabilirim. Nöronlarım var, bu yüzden istediğim her şeyi buraya yansıtabilirim. 1000 şanslı okuyucuya rastgele verilecek 1000 ücretsiz kağıt kesiği. Parmaklarınızı kontrol edin, zaten kazanan olabilirsiniz. 4. Muhtemelen bulamayacağınız bir sır bölümü. 5. Bir ruh. Eğer bu kitabı yakarsanız çığlık atacağım. Sayfanın devamına geçtiğimizde arkadaşlar hakkımda kısımları bizleri karşılıyor. Beni asla ölmeyecek tek arkadaşın olarak düşün. Kötü bir fikir ve iyi bir zaman. Bilinmeyen algı perdesinin ardında ipleri elinde tutan adam ve sevimli küçük bir papyonum var. Tarihteki en önemli üçgen, yeni en iyi arkadaşınız, yaşam koçu, ölüm koçu, derebeyi, stil danışmanı, akıl hocası, akıl hastanesi, beyin, yazar, yönetmen, yıldız ve tüm favori kabusların. Peki benim hakkımda bilgi edinmek ister misin? Pekala millet, ben sadece bir serseriyim, yaramaz bir adam, komik küçük bir adam. Ama niyetimi ne kadar yüksek sesle haykırmaya çalışırsam çalışayım, herkes benim kötü ya da sosyopat olduğumu ya da birisi merhumun adını her söylediğinde düdük çalarak bu cenazeyi mahvettiğimi düşünüyor. Ama ben kötü bir adam değilim. Sadece kendi frekansımda çalışıyorum. Kozmik ve ahlaki olarak açıklamak için bu gömleği giymeyi bile denedim. Birçok isimle geçtim. Ağ sansürcüleri bana olmayı bekleyen bir dava diyor. Terapistler bana ilacın işe yaramadığının işareti diyorlar. Seri katiller bana dürüst, şaşırtıcı derecede gerçekçi diyor. Nerede sıkılacak bir el ve yapılacak bir anlaşma varsa oradayım dostum. Bak anlıyorum, muhtemelen hayatımla ilgili nadir, daha önce hiç duyulmamış ayrıntıları arzuluyorsun, değil mi?
Yaklaşık 1 milyar yıldır röportaj yapmıyorum ama sırf senin için tüm çoklu evrendeki tek tarafsız haber kaynağına gideceğim. Videoyu burada böldüğüm için çok üzgünüm. Ancak takdir edersiniz ki bu emeğimizin karşılığı olarak videoyu beğenerek ve yorum yazarak videonun ilk sıralara çıkmasını sağlayabilirsiniz. Katıl üyesi olan dostlarımızın da kesesine bereket diyerek özellikle teoriler için Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın diyerek hemen videoya devam edelim. Arkadaşlar burada Bill aslında kendine gidiyor. Yani tarafsız olarak nitelendirse de kendi röportajını kendisi yapıyor. Ve sorular başlıyor. Kıyamete neden olanlarla ilgili pişmanlıklarınız var mı?
Bakın, bunu zaten özür videomda dile getirmiştim, tamam mı? Devam edin lütfen.
Bir zamanlar uluyan bir boşlukla randevulaştığın doğru mu?
Vay be, bunu daha kaç kez duymak zorunda kalacağım. Bir kere boş bir şekilde kahve içmiş olmam bir ilişki içinde olduğumuz anlamına gelmez. Ve mahremiyete ne oldu? Ha? Lütfen sonraki soruya geçelim.
Pantolon giymeyi bilmediğinizi duydum. Bu doğru mu?
Evet doğru. Bu resim farklı olmak için yalvarıyor.
Sadece genç olduğunuz iddialarına nasıl cevap verirsiniz?
Bu çok saçma. 1 trilyon 12 yaşındayım. Ben ergenlik çağındayım.
Takmak istediğiniz bir şey var mı?
Tabii, gözlerin ve ağzını çimentoyla.
Buradaki belki çeviri hatası olabilir arkadaşlar ama maalesef ki çevirdiğimiz zaman tabii gözlerin ve ağzın çimentoyla diyor. İsterseniz yorumlara bunu düzeltebilirsiniz. Pines'ın biyolojik babası olduğunuz doğru mu?
Bu röportaja açık.
Diğer sayfaya geçtiğimizde arkadaşlar şöyle cümlelerle bizleri karşılıyor. Hepsini görüyorum. Size kötü güçlerimi anlatmanın zamanı geldi. Çernobil'e çok yakın büyüyen bir patates gibi her yerde gözlerim var. İnsan dünyasına çizdiğiniz, sprey boyayla boyadığınız veya yaktığınız herhangi bir sembolün benim gerçekliğimden sizin gerçekliğinize doğrudan bir göz deliği yaratır. Ne kadar çok görürsem gücüm o kadar artıyor. Gücüm arttıkça sonunda buluştuğumuz zaman daha çok eğlenebiliriz. Yardım etmek ister misin? Beni kimsenin bekleyemeyeceği bir yere koy. Yalnız beni duştan uzak tut seni ucube. Güçlerime gelirsek, dürüst olmak gerekirse yapamadığım şeyleri listelemek daha hızlı olabilir. Tanrıları yedim, galaksileri baştan çıkardım ve korkuyu içtim. Aklıma gelen en sevdiğim güçlerden birkaçı şunlar. Zihin okuma. Bu kitabı okuduğunu mu sanıyorsun? Bu kitap seni okuyor. Sahip olma. Nöronları varsa onu kuklam yapabilirim. Bir sonraki kuklamı görmek ister misin? O zaman aynaya bak evlat. Şifre gözlemlemesi. Geleceği görmenin bir yolu yoktur. Çünkü sürekli olarak her iki parçacık birbirine çarptığından değişiyor. Ama olasılık spektrumunda sonsuz olası geleceklerin kaleidoskopik kuantum hayallerini görebilirim.
Bu yüzden size bir bedel karşılığında hangi gelecekteki gerçekliklerinizin en olası olduğunu söyleyebilirim. Bu arada o kaleidoskopik kuantum hayaletleri vesaire dediği kısma hiç hakim değilim. Ne olduğunu da bilmiyorum. Söylerken de bir 5 defa falan tekrarlamışımdır. Neyse, devam ediyorum. Endişelenmeyin. Sadece 13.000 tanesinde bir gömlek düğmesinde boğularak ölüyorsunuz. Oldukça korkutucu bir senaryo. Karizma. Herkesin mırıldanmaktan kendini alamadığı bir şarkıdır. Ya vardır ya da yoktur. Ama yoksa da üzülmeyin. Yine de mırıldanabilirsiniz. Arkadaşlar bu son kısmın çevirisini yapamadım. Ne olduğunu da tam bilmiyorum. O yüzden sadece açıklamasını okuyorum. Cipher, o deli beyniyle yangın çıkarıyor. İlkokuldaki çocuklar çok zalim olabiliyordu. Ama şimdi neredeler ha? Şimdi neredeler? Resmi giyim içinde harika görünüyor. Diğer kozmik varlıklar keşke benim görünümümü taşıyabilselerdi. Geometrik mükemmellik. 3 iç açım her zaman 180 derece eder. Hipotenüsüme bakmayı bırak seni ucube. Zayıflıklarım. Bak, hiç kimse mükemmel değildir. Benim de birkaç minik kusurum olabilir. Ama bunları kendine sakla. Sentezlenmiş müzik. Kulaklarım olsaydı bunu duyduğumda onları koparırdım. Tin foil. Evet, kafanızda alüminyum takmak beni düşüncelerinizden uzak tutacak. Sezar kafasının içine alüminyum koyarak biraz abarttı. O adam drama için yaşıyor. Ve bu kısımda Stanford'un bize yazmış olduğu bir tür geri bildirim, daha çok bir uyarı metni bulunmakta. Stanford burada. Eğer bu sayfaya ulaştıysanız talimatlarımı görmezden gelmiş ve Bill'in kitabını okumaya başlamışsınız demektir. Şu anda yaptığım uzun ve hayal kırıklığı dolu iç çekişi duyamıyorsunuz. Ama size bunun yıkıcı olduğunu garanti ederim. Evet, sizi yargılıyorum. Korkunç bir hata yapıyorsunuz. Ne saçma şeyler olduğunu bilmiyorum. Bill şu anda sizi söylüyor ama size bunların hiçbirinin doğru, yararlı veya zeki olmadığını garanti ederim. Kitaba kendim bir göz attım ve çoğunlukla aşırı karmaşıktı. Bilmeceler onları çözmem için beni kandırmaya çalışıyordu. Çünkü merakımın aşil tendonum olduğunu biliyor ve sizinkinin de aynı olmasını umuyor. Eğer sen aklın yüzüne baksa bile onu görmezden gelen biriysen, eminim ki isteyeceğin son şey sana doğru yaklaşan yaşlı parmaklardır. Muhtemelen hayatınızın umutsuz bir noktasındasınız. Belki de sizin için değerli bir şeyi kaybettiniz veya her şeyi dolandıran monomanik bir hırsın üçündesiniz. Ya da belki de sadece sizi inciten şeylere ilgi duyuyorsunuz.
Ben de iyileşen bir şifrekolik olarak başka bir yol olduğunu bilmenizi istiyorum. Bu kitabı hemen kapatın, hayatınıza devam edin. Belki de çeşitli nadir e-kabuğunda yaşayan güvelerin kanat desenlerini kataloglamak gibi heyecan verici yarı zamanlı işe girişin. Esrarengiz kasabanın güvelerinden bir tanesini buraya sabitledim. Muhtemelen bu tür şeylere meraklısınızdır. Ya da sayfaları çevirmeye devam edip sizi bir sonraki saçma şeyle oyalayacak olan şeyi görebilirsiniz. Geleceğinizin baştan çıkarıcı bir bakışı mı olacak acaba? Ağaçlarla nasıl konuşulur? Besbelli imkansız bir şey. Mesela süt emen bebeklerden nükleer bomba nasıl yapılır? Buna değmez. Bana güvenin. Bana güvenmek zorundasınız. Arkadaşlar bir sonraki sayfada ise Bill evrenin sırlarına bakış atmakta. Ancak üzgünüm ama videoyu burada bitirmem gerek. Çünkü çevirisi ve edit işlemi uzun sürüyor. Sizler de diğer sayfalarda neler yazdığını Türkçe olarak isterseniz kanalımıza abone olabilir ve katıl üyesi olarak bizlere destek olup erken erişim kazanabilirsiniz. Teoriler için ise Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir zahmet videoyu beğenin. Hadi seviliyorsunuz.